Kalbimi aldın yerinden, ömrüme bastın ateşi. İçimde kaldı hasretin, sende ne var ki zalim, sende ne var ki? Bıraktın sevda ateşi, ömrüme değmez güneşin. Gözlerin oldu ellerin, sende ne var ki zalim, sende ne var ki? Yanmaz artık söndü içim, meğer zormuş sevda işin. Gönlüm sızlar için için, sende ne var ki zalim, sende ne var ki?